Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine PİDİPAY videomuzun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yine yanımda usta olmayan ama usta olan bir PİDİPAY oyuncusu Utkan Yaman Öz var. Neyse. Sesini kısayım, rahatsız olun. Arkadaşlar, bu oyunu size biraz daha öğreteceğim, biraz daha eğiteceğim sizi. Yüklerseniz sevinirim. Arkadaşlar. İndirmem. Bakın arkadaşlar, video çektim ve 1254 takipçi. Çok iyi bir takipçi sayısı.
Seferden sonra da göster. Murat abim de Hasan abim de öyle.
Yine tekrardan abim ve Hasan abimi gösteriyoruz. İşte bu abimin hesabı. Girelim. Dünyanın en güzel hesabı bence. Böyle bir hesap yok. Bakın. Bıyıklı abim işte, bıyıklı. Bıyık yaptırmış. Odası güzel. Şimdi muhteşem bir şey göstereceğim arkadaşlar size. Hile göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada Fort Box gibi şeyler var. Eğer bunu girip onları oy veren beğeniye tıklarsanız arkadaşlar size 100 IP veriyor ve buradan kazanabiliyorsunuz. Sonra buradan geliştirmeler yaptım tabii ben. Bayağı bir geliştirme yaptım. Arkadaşlar bir de Akbaba geçti. Farklı yerlere basarsanız arkadaşlar çok büyük ihtimalle kartal geliyor. Ama gelmeyebilir. Karnik oynamayı unutmayın arkadaşlar. Karnik oynarsanız bakın şu sarı şeyler, bak mesela şu bir yere. Sonra nerede başka o sarı şeyler? Bak bu. Neyse, sonra bu. Arkadaşlar bunda siz ne kadar fazla nasıl desem ben size, ne kadar fazla arka duvarınızı güzelleştirirseniz mesela böyle daha fazla izlenirsiniz otomatik olarak. Buradan Goblin diye bir şey var arkadaşlar. Bunu da hemen oynayabilir ve oradan puan kasabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu görevleri yapmayı unutmayın hiç. Bu görevleri yapmanız çok önemli. Çünkü bu görevlere göre oynamanız lazım. Ben çünkü öyle oynuyorum. Mesela bakın. Siz 24.000 biriktirmeniz yerine size otomatik 24.000 veriyor. Mesela 36.000 veriyor. 12.000 veriyor. 36.000 veriyor. Bunlar sizin şansınıza gelir. Karnik oynayınca da aynı şekilde sizin şansınıza geliyor böyle. Mesela ben bir tane oynayayım sizin için. Param da var ya biraz çok.
Hadi. Heh, tamam. Hoppa, aldım. Arkadaşlar her zaman sıraya gelemiyor. Onun için yani paranız da bayağı düşüyor. Ben oynamamanızı tercih ederim. Şimdi ben buradan kategorilere göre eşyalar yapabiliyorsunuz. Bence bu özellik çok güzel olmuş. Ben mesela yol yapacağım, yol. Kartal. Hileler böyleydi. Eşya yaptım. Ben bir eşya yapayım da görün bakalım. Görün bakalım. Mesela yapraktan bir şey yapalım. Siz fazla geldiniz be, yok. Makyaj ürünleri. Evet, tamam. Mesela şunu şöyle şöyle koyayım arkadaşlar. Arkadaşlar şeyine göre, dakikasına göre PİDİPAY veriyor. Ay, PİDİPAY diyorum ya, Puzzle veriyor. Puzzle oynayarak da kendinize güzel şeyler alabilirsiniz. Ah be, olmadı. Neyse. Çekiliş de var arkadaşlar. Bunu kazanmak istiyorsanız hemen yüklemeniz lazım. Bugünkü videomuz bu kadar. Yine abimin hesaplarını göstereyim de unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.